Çok sevdiğimiz ablamız, güzeller güzeli Cate Blanchett'in en sevdiğin dört filmi diyorum.
Cate ablamıza buradan selamı çakıp Veronica Guerin demek istiyorum dördüncü sırada. Çok inanılmaz bir hikaye anlatır. Veronica Guerin, asla spoiler vermeyeceğim ve herkese tavsiye edeceğim. İzlediğinde herkesi şaşırtacak akıcılığı muhteşem bir filmdir.
Kalabalık kadrolu, yan rolde olduğu filmlerden değil, başrolde olduğu filmlerden gidiyorum yine ve dördüncü sıraya Babel diyorum. Cate ablamızın Brad Pitt'le beraber güzel bir oyunculuk sergilediği şahane bir filmdir bence.
Benim üçüncü sıramda Haydut filmi var. Haydut filmi izleyenlere gerçekten de hem neşelendirip hem eğlendirip hem de kendine kitleyecek bir filmdir.
Benim üçüncü sıramda Blue Jasmine var. Şahane bir oyunculuk sergilediği, belki de hak ettiği değeri bulmadığına inandığım bir filmdir. İzlemeyenler mutlaka bu filme bir şans versinler derim.
Benim ikinci sıramda Good German filmi var. Cate ablamızın efsane performansı vardır bu filmde. O yüzden ikinci sıramda.
Benim ikinci sıramda Elizabeth var. Kendisinin çok eski filmlerinden ama onun tanınmasını ve dünya sahnesine çıkmasını sağlayan filmlerden bir tanesidir. Tarihi bir filmdir, güzel bir filmdir.
Benim birinci sıramda şüphesiz ki herkesin de yakından tanıdığı film olan, bir trilojisi olan Yüzüklerin Efendisi filmi var. Yüzüklerin Efendisi üçlemesinde Galadriel Reis oynamıştı ki performansı gerçekten de parmak ısırtacak cinstendi.
Benim birinci sıramda The Curious Case of Benjamin Button var. Brad Pitt'le beraber oynadıkları, David Fincher Reis'in yönettiği şahane bir filmdir. İzlemeyen yoktur diye tahmin ediyorum ama izlemeyen varsa mutlaka izlesin.